Arkadaşlar hepiniz dersimize hoş geldiniz. Cümleten herkese selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Arkadaşlar bugünkü dersimiz harflerin altına gelen med ve kasır işareti. Arkadaşlar med bir önceki dersimizde e, gördüğümüzde dört elif miktarı, yani dört saniye uzatıyorduk. Şimdi farklı versiyonlarını göreceğiz arkadaşlar. Burada şunları görelim. Yani şunu gördüğünüzde mim ve dal harfi arkadaşlar, yani burada med diyor arkadaşlar. Şunu Türkçesi burası med. Bu şekilde Arapçası geçiyor. Mim ve dal. Uzatma işaretinin bulun, bulunmadığı fakat uzatmanın gerekli olduğu harflerde arkadaşlar harfin altında bulunur ve bir elif miktarı uzatılır. Yani şöyle harfin altında bulunur ve bir elif miktarı uzatılır. Diğerinde ise de arkadaşlar kasır dediği şey Arapçada bu şekilde kaf, sad ve r harfi kasır diye geçiyor. Şurada Türkçesi med ve kasır. Med buydu arkadaşlar ve kasır bu. Uzatma var gibi görünen fakat uzatılmaması gereken harfin altında bulunur ve uzatmadan geçilir. Arkadaşlar bunları örneklerle daha kolay öğreneceğiz. Med ve kasır ile ilgili e, karışık alıştırmamıza başlıyoruz. Birincisinde med'den başlamış arkadaşlar. Yani med neydi? Ee, uzatma işaretinin bulunmadığını fakat uzatmanın gerekli olduğu harflerde harfin altında bulunur. Ve bir elif miktarı uzatılır. Arkadaşlar bunu gördüğümüzde şu hems e, kelimesine bir elif miktarı uzatıyoruz arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ayn cer'i nun cizim en. Dal serde inde. Hems berhu ya da heberhu arkadaşlar. Heberhu düzeltiyorum. İndehu bir elif miktarı uzatıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. İndehu şu şekilde görüyorsunuz. Normalde indehu ama şunu gördüğümüzde met işaretini gördüğümüz için bunu nasıl bir okuyuşla okuyoruz? İndehu iki tane H'yi okuyoruz arkadaşlar. Yani buraya met işareti geldiği için. Burada bakalım nasılmış. Arkadaşlar dal serda va beru davu. Dal serda davuda. Şimdi burada med harfini gördüğümüzde hangi harfin altında varsa arkadaşlar, şurada vav harfinin altında var. Bunu bir elif miktarı uzatın diyor arkadaşlar. Davuda Davud'a. Görüyorsunuz burada iki defa vav harfini uzattığını görüyoruz arkadaşlar. Davud'a bu şekilde. Bir sonraki harfimizde de R S R hems ber u ra u f berfu f berfun raufun. Yani buradaki med harfini, mim ve dal harfini kırmızı işaretle gördüğümüzde hems harfini bir elif miktarı uzatıyoruz arkadaşlar. Okuyalım. Raufun, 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 Fed berfun. Bunu da uzatıyoruz arkadaşlar. Raufun bu şekilde. Evet, burada bir med harfimiz daha var arkadaşlar. Biraz daha yakınlaştıralım. Arkadaşlar burada da nun harfimiz var. Burada bir de şeddemiz var arkadaşlar. Şedde gördüğümüz zaman e, hangi harfin altında üstündeyse onu iki defa oku, okuyor diyor arkadaşlar. Nun serna b cirbi nebbi nebbi hems ber u nebbi u nun serna nebbi una. Med harfimiz hangisinin altında var arkadaşlar? Şurada görüyoruz. Hems ber u'nun tam altında var. Yani bu med işaretini burada gördüğümüzde nebbiune nebbiune bir hems bir elif miktarı uzatıyoruz arkadaşlar. Hems ber u'yu. Med olduğu için arkadaşlar uzatma işareti. Arkadaşlar burada da yine teserta şin şaşa taşşa. Burada nasıl bir med görüyorduk arkadaşlar? Bunu gördüğümüzde bir önceki dersimizden hatırlarsak bunu e, hangi harfin üzerine geliyorsa dört elif miktarı uzatıyoruz arkadaşlar. Yani bunu şa böyle diyoruz arkadaşlar. Ama burada da meddeyi gördüğümüzde de bir elif miktarı da burada var. T serta şin şaşa taşa hems ber u med işareti olduğu için bir elif miktarı uzatıyoruz. Teşâ'u nun serna teşâ'ûne. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar bakın. E, med işareti geldiği için bu med işareti de arkadaşlar siyah görüyorsunuz burada. Teşa kaç tane A harfi var arkadaşlar? bir, iki, üç, dört. Yani dört elif miktarı biz önceden söylemiştik. Teşa hemsi gördüğümüzde de altında med işareti olduğu için bir elif miktarı uzatıyoruz onu da. Teşe'u Nun serna teşe'una teşa teşauna bu şekilde arkadaşlar. Bir de burada Y harfimiz var. Y ber yu re serra yura. Arkadaşlar gene bir met çizgisiyle, yani uzatma çizgisiyle karşı karşıyayız. Bunu gördüğümüzde R harfini dört elif miktarı uzatmamız gerektiğini bize bildiriyor. Yura hems ver u, hems ver u'nun altında da arkadaşlar med uzatma harfimiz var ve bunu gördüğümüz için de bir elif miktarı uzatıyoruz. Yura u nun serna yuraune yuraune bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki kelimemizde de elif, elif ser a, nun serna enne. Evet, burada da arkadaşlar şimdi biz bir öncekinde kas med işaretini gördük, yani uzatmayı. Alttakine de kasır işaretini görüyoruz arkadaşlar. Kasır işareti ne anlama geliyordu bize? Yani uzatmayın diyordu arkadaşlar. Uzatma var gibi görünen fakat uzatılmaması gereken harfin altına altında bulunur ve uzatmadan geçilir. Yani şurada kasırı gördüğünüzde bilin ki burada uzatmıyoruz. Hiçbir şekilde enne, enne, kısa, enne. Herhangi bir uzatma işareti yok arkadaşlar. Yani böyle demiyoruz. Enne, bu yanlış arkadaşlar. Kasır işaretini gördüğümüz için uzatma varmış gibi görünüyor ama bize diyor ki uzatmadan geç. Enne, elif sera, nun serna, enne. Bu kadar. Geçiyoruz. Burada da kasır var arkadaşlar. Yani aradaki mantığı anlamanız için söylüyorum. Elif ber u, lam, lam elif, lam elif la, ula. Ve burada med harfini görüyoruz. Med harfini gördüğümüzde ne diyor? Lam harfini arkadaşlar dört elif miktarı uzatıyoruz. Yani burada bir uzatma var. Ama burada uzatma yok arkadaşlar. Direkt ula, hems cir'i, ulai, kaf serka, ulaika, ulaika. Lam harfini dört elif miktarı uzatıyoruz. Burada uzatma yok arkadaşlar. Ama uzatma gibi görünüyor. Aldanmayın ona. Ulaike bu şekilde görüyorsunuz. Sadece u demiş arkadaşlar. Evet, bu, bu kelimeyle çok karşılaşacaksınız arkadaşlar. Bu Kur'an-ı Kerim'de haulâi kelimesi çok defa geçiyor. Bu arada şeyimizi kaybettik. Ha. <clears throat> H, H elif ha e, hems ber'u. Buradaki H harfini dört elif miktarı uzatıyoruz. Çünkü met işareti var. Uzatma işareti var arkadaşlar. Hems ber'u. Hems ber'u'nun tam altında da yani uzatmayın diyor arkadaşlar. Hems ber'u. Sadece bu H harfi dört elif miktarı uzatılacak. H, U. Lam elif la. H, H, U, La. Hemcir i. H, U, La, I. Böyle arkadaşlar bu H harfini dört elif miktarı uzatıyoruz ama hem sıfır U altında kasır işareti olduğu için bunu e, uzatmıyoruz arkadaşlar. Direkt geçiyoruz. H, U, L, I. H, U, L, I. Uzat bunu arkadaşlar. Uzatma. Uzat. Uzatma arkadaşlar bu şekilde. Mim cirmi, nun cizim min. T cirti, min ti. Lam cizim min til. Kaf serka min tilqa. Evet, burada hems cir'i görüyoruz arkadaşlar. Hems cir'i yani kasır işareti olduğu için arkadaşlar uzatmıyoruz. Buradaki kafın üzerindeki met uzatma harfini çizgisini gördüğümüz için kaf harfini dört elif miktarı uzatıyoruz. Min tilqai, min tilqai. Bu şekilde okuyoruz arkadaşlar. Şin beşu fe serfa şufa. Ayn ser'a şufa'a. Neden uzatıyoruz arkadaşlar? Çünkü med işareti var. Şunu gördüğünüzde muhakkak aynı harfinin üzerine geldiği için bunu dört elif miktarı uzatıyoruz. Burada da kasır işaretini gördüğümüzde e, hem sıfır uyu uzatmayın diyor arkadaşlar. Uzatma gibi görünür ama uzatmayın e, uyarısı var orada. Şin ber şu fe serfa şufa ayn ser'a şufa'a. Hems ber u şufa'u şufa'u bu şekilde. Cim sercaze zal z zal zal serza ceza hems ber u ceza'u. Kasır işaretini görüyoruz ve hems ber u'yu uzatmanın, uzatmanın olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Sadece z'nin üzerine met işareti geldiği için z'yi dört elif miktarı uzatıyoruz. Ceza'u. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Aşağıdaki dersimizi de bir sonraki dersimizde okuyacağız arkadaşlar. Med ve kasır dersimizin sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videomuzda da tekrardan görüşmek dileğiyle. Cümleten herkese selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.